Eşyaları düzenlemek tam benim işimdir. Benimki de örtüleri düzenlemek. İyi bir doktor olmak birazcık iş çalıştırır. Hadi gel kızım. Hadi gel kızım. Geldim anne. Gel şuraya otur. Tamam, oturdum. Anne. Anne, niye kaç saattir? Anne, niye deminden söylediğim şey birkaç saattir gelmiyorlar doktorlar? Kızım, çünkü biz birinci sıradayız. Kızım gel şu tarafa. Hı hı. Kızım bak, doktorların işi var. Şimdi işi bitecek, sonra onlar gelecek. Birinci sıradaki kömür. Gördün mü? İşte geldi, bizi çağırıyor. Geldim. Birinci sıradaki kömür dediniz. Çocuğunuzun bir sıkıntısı var yoksa sizin mi? Bizim bir sıkıntımız, çocuğumuzun bir sıkıntısı var hocam. Çocuğumuzun bir sıkıntısı var hocam. Tamam, o zaman gel kömür. Tamam, geldim bile. Tamam, yatma, otur. Oturdum. Şimdi kontesle bakalım. Tamam. Din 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 din. Tamam, sonra bulduk. Ay. Sonra bulduk. Sonra ona iğne yapacağız. İğne yapacağız. Uzan, uzan, uzandı. Acımayacak. <laughs> Acımayacak. Kuzu kurt. Ay pardon. Kuzu kurt. Bağırılmaz doktorda. Bitti bu kadar. Ama anne çok acıdı. İşte bu kadar. İşte bitti. Gel eve gidiyoruz.
Kanıyor anne. Tamam, iğne yaptılar. Eve gidiyoruz. <laughs> Gittiler. Biri daha geliyor. Oturdum. Aa, ben ikinci sıradayım. İkinci sıradaki Alfil. İkinci sıradaki Alfil. Teşekkürler. Ben ikinci sıradayım. Yat. Yat Alfincim. Yat. Tamam, yatıyorum. Ay. Yattım. Tamam, şimdi bir düşüncesini bulalım. Ding, ding, ding. Bir şey mi oldu? Yok canım, yok yok. Ding, ding. Sanırım sorunu bulduk. Sanırım sorunu bulduk Niye canım. Sana iğne yapacağız. Aa, hayatımda ilk defa iğne yapıyorlar bana. Umarım acımaz. Allah'ım yardım et bana. Acımayacak, acımayacak. Bızz. Oh, oh. İlk başında acıdı ama sonra acımadı. Sana birazcık çay içirmeliyiz. Çay, Belis çay. Tamam. Şimdi dökelim. Bunu da içine dökelim. Alın için iyi gelir. Teşekkürler. Şimdi daha iyi hissediyorum kendimi. Teşekkür ederim doktorlar. Siz hayatımı kurtardınız. Haydi bitti, artık çıkabilirsin. Teşekkürler. Üçüncü sıradaki Bunny. Tamam, beni çağırıyor. Tamam, merhaba arkadaşlar. Oturayım. Hoş geldin Bunny'cim. Çağır anne bakalım.
Gene de bulduk. <sighs> Tamam. Diğer kulağına da bakalım. Bir sıkıntın var mı? Yok bir sıkıntın. Salı akşam buraya geleceksin. Eczaneden de ilaç alacaksın. Tamam doktor bey, girebilirsin. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.